Merhaba, Post kırk iki'ye hoş geldiniz. Aynen devamlı sizlerle birlikteyiz. Bugün Cem Gelinoğlu bizlerle beraber. Abi hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Ee, davetimizi kırmadın. Bizden de erken geldin ofise.
Evet.
Böyle de keyifli bir şey oldu. Ee, <laughs> bilmiyorum keyifli miydi sence?
<laughs>
Ben gelince güzel oldu.
Güzel güzel.
Ben konuk geliyormuşum gibi hissettim.
Evet, evet.
Ee, çok teşekkür ederiz geldiğin için hakikaten.
Ben davetiniz için teşekkür ederim.
Ee, bu konseptimizde sevgili arkadaşlar bir konuyu konuşacağız ve zilin sesini duyduğumuzda araya e, cümle sıkıştıracağız ve onu yedirmeye çalışacağız.
Artık biliyorlardır ya.
Şimdi böyle diyorsun da artık böyle diyorlar.
Biliyorlar.
Mesela izliyorsun yurt dışında bir yabancı program.
Hı hı.
Onlar yapıyor bunu hala.
Hı.
Yani her bölüm tekrar tekrar kısaca anlatıyorlar. Belki adam o sırada Cem Gelinoğlu'nun fanı bir dostumuz tıklayacak bu videoyu, bilmiyor olacak.
Çok ileri görüşlü bir insansın.
Ya işte böyle de başladık bölümümüzü işte.
Avrupa'da da öyle bir şey var ya, ben şeyi biliyorum. Mesela bir, bir öğrenme videoları var ya. Ya onu mesela yabancı bir kanaldan arıyorsam adam önce hoş geldiniz eee, falan.
Ha şey. <laughs>
Abi bütün prosedürü anlatıyor ya, bana sırrı ver, oradaki ilacı ver bana.
Kravat
Hani o
Asla bitmiyor değil mi?
bağlama videoları abi bu arada.
mesela o Türk bir çocuk çektiyse onu tam iki dakika sürüyor.
En iyisi.
Merhaba arkadaşlar, bu şeyin çözümü için size şunu öğreteceğim.
Şunu şunu.
Buraya giriyorsunuz, buraya giriyorsunuz, buradan.
İşte o hata ama.
Hata.
Öyle o hata.
Tamam ama
Branding oluşturması lazım.
Bre aynen.
mutlaka, ama ben oradaki şifayı seviyorum kardeşim. <laughs> Bir de bir orada çevirmeye çalışıyorum. Burada ne demek istedi, bu kelime neydi bilmem ne falan filan.
Ben şeyi duydum ya. Allah rızası için abone olun duydum ben.
Aa, o çok güzel bir şey ya.
Siz izlediniz mi? Bir YouTube
Tabii tabii.
Ama
kanalında.
Yarıkok yapıyordu bir ara.
<laughs> Hayır, o da ironik olarak.
Ee, şey Allah'ını seven abone olsun diye en sonunda çıkartıyor.
<laughs> O da... Yo, benim dediğim ironik değil. Yani ciddi
Ha.
evet evet.
öyle. Öyle diyor
Oo.
Çok büyük bir mücadele var.
yani.
Yani hayatı o olan adam var.
Tabii tabii.
Ben ilk bu şey e, bu şey elektronik böyle böyle başlayınca kötü oldu ama <laughs>
<laughs> Bu elektronik.
<laughs> Olur olsun
evet.
<laughs>
abi.
Bunlar elektro, elektronik sigaralar döneminde adam işte o telleri yamultmuş, şeyler yapmış, oda kurmuş
Aa, onlar çok feci.
Ha.
kendine, YouTube kanalı açmış.
Onlar dehşet.
Size şimdi bugün pamuk sarmayı öğreteceğim falan diyor.
Ne diyecek abi, ne öğretecek?
Kim bilir neler diyecek. Yani e, bir tanesini açtım, dedi ki bir on beş dakika daha bekleyeyim, azıcık sert şu an dedi. O yüzden ondan sonra şeyi
Şey değil mi? E,
<laughs> O
aynen
yumuşaması lazım.
coinlerden bahsediyor abi.
aynen o şeyi, o tellerin e, yumuşaması için bir on beş dakika bekledi. Şu anda çok sert.
Evet.
Bekledim. Ondan sonra da teli sarmayı başardım. Yani bizim e, çocuklar buna çok böyle özen gösteren.
Şey yapıyorlar değil mi?
Evet.
Ya ama işte o dediğin de beni de uyuz ediyor. Onu ben gördüm bu arada.
Hı hı.
Türk kanallarında da gördüm. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün e, kanalımızda e, sizlerle ben değilim de bilgin olsun e, şeklinde bir cümleyle giriyor mesela.
Evet.
Yani ne demek
Evet.
Allah Allah.
ben değilim?
Böyle saçma sapan bir giriş.
Yani bilgi kanalı diyor.
Evet.
Bilgin olsun. Böyle bir kanal açmış.
Hmm.
Ama o ben değilim. Yani
Ben değilim. Anlamadım yani hiçbir şey. Bir de işte başlıyor. Şu kanalıma hoş geldiniz. Her çarşamba cuma video var işte benim sosyal medya hesabı. Ya bırak anlat bana.
Ama o çok önemli.
Nasıl?
Çok çok önemli. Şöyle şimdi insanlar abone ol.
Ha, en son yap onu.
En son için nasıl oluyor biliyor musun? YouTube kendisi de gösteriyor. Başlıyor mesela yüz kişi senin videonu izlemeye başlıyor. İlk otuz saniyede altmış kişiye düşüyor bu.
Hmm.
Ondan sonra kırklarda falan hani zaten kırklar iyi bir mev- şey diyor yani aralık diyor.
Hmm. Ya bilgiyi alan çıkıyor diyorsun.
yüzde altmışı orada yakalarsan yok hayır. Yani video herkes videodan sıkılıyor böyle açtığı gibi.
Peki.
Şöyle bir şey düşünüyorum ben.
Ne diyor?
Ha, açtı gibi ne oluyor?
Ee, şöyle oluyor. E hadi at bakayım onlar nasıl diye bakıyorlar.
Ha.
Hmm.
Yani bu içerikler nasıl at bakalım bana diye.
Onlar derken evet.
Bakıyorlar işte ondan sonra tamam sıkıldım diye kapatıyor. Ben böyle hayal ediyorum en azından YouTube izleyicisini.
Hmm. Ama yani mesela atıyorum ben klozet bozuldu.
Hı hı.
Hmm.
Tamam mı? Klozetin bir, bir yerini sıkmam gerekiyor.
Aa.
YouTube'a yazdım. Şimdi YouTube'a yazdım.
Yazınca ne çıktı? Ha.
Ya ilk sonuç abi çok şaşırdım yani ben. İlk sonuç bu. Vallahi sebebini bilmiyorum. Adam da bilmiyor, video çekmiş.
<laughs> Allah Allah.
Ya ne diye koyuyorsun o zaman videoyu?
Çok saçma. Evet.
Çok
Çok
Yani sen bunu
saçma.
ilginç.
niye çektiğini bil- biliyorum.
Sonra birkaç tane aşağıda buldum doğrusunu. Şimdi ben bu branding'e sahip bir kanalı neden takip edeyim? Hani oraya o bilgiyi almak için geldim de
Evet.
Evet.
bütün kloze yani bundan sonra ben tamiratçı olmayacağım yani
Evet.
Hmm, doğru.
Evet.
gibi de bir sıkıntı var. Yani
Evet haklısın.
Ama usta usta YouTube'lar bayağı iyi bu arada. Hani söyleyeyim. Şey yapıyor mesela ben bilmem ne diye bakıyorum. Bilmem ne çamaşır makinesinin vidası diye aratıyorsun.
ne çıkıyor?
Arkadaşlar diyor. Arkadaşlar bunun vidası şöyledir diyor. Güzel yüreğinden öpüyorum ya. Çok çok güzel olmuş diyor.
Bak o videonun videonun şeyi
Ama bu videonun, evet, videoda böyle bir şey var. Bir de hani o vidayı yani anlıyorsun. Yani o vidayı seviyor adam. O vidayla karşılıklı bir muhabbeti var yani.
tabii ki canım. Yani o videoya, videoya duyulan şefkat falan.
Yani tabii yani bu işi adamın.
Ee, evet tabii canım.
Belli abi.
Yani günün sonunda öyle. Bir şeyler de var. Bir de bu etkileşim e, yani ben YouTube dünyasını siz daha iyi biliyorsunuz da o YouTube'da şey görüyorum ya hep böyle. Arkadaşlar e, diyor ki arkadaşlar illa olacaksanız sembolik bir şey olsun diyor yani. Alacaksanız
Destek istiyor. Katıl
Evet.
tabii ki tabii ki onlar çok önemli.
butonu falan.
İşte adam diyor ki işte arkadaşlar e, ben diyor işte bu hafta ayakkabı bağcığından size şunu yapmayı öğret, öğrettiğim için diyor.
Hı hı.
Dıyıcılar.
Tabii altına diyor yazdığınız yorumlara hepsine tek tek cevap vereceğim diyor. O da yetmiyor diyor ki haftaya diyor pet şişeden kuş kanadı yapacağım.
<laughs> Ne yazabiliriz bunlar?
Onu mutlaka yorum. Ya ulan yap ya. Anladın mı? Yani illa şey ben yani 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 çok fazla o yorumu isteme, arsızca isteme
Hani bu iki haftaya bölünecek bir iş değil mi diyorsun abi?
Tabii tabii.
durumu görüyorum.
<laughs> Çok zorundalık.
Ay işte o da artık çözenler YouTube'u. Çünkü yorum olunca işte ekstra, ya yorum olunca YouTube sana diyor ki mail atıyor.
Evet. Ne? Hı hı.
Ee, akşam olsun hadi çabuk diyor. Ee, prime saati işte.
<laughs> Çıkış
Tabii ki o
Ee, yok
çıkış için mi? Ha.
saatleri evet.
en çok izlenen saati işte şey yapmaya çalışıyor.
Ha.
Bu sayede de e, tamamen izleyiciyi orada tutmaya çalışıyor. Aslında YouTube'un amacı bu.
Evet.
Evet.
Yani bizim yıllarca televizyonda hani duyduğumuz hani o ne olur bir yere ayrılmayın
Hı hı. Evet.
Ne olur bu?
muhabbetini YouTube ne olur değil.
<laughs> Sen nereye izliyordun?
<laughs>
<laughs> Allah'ını seversen.
Allah rızası için. <laughs> Abone olun.
Şimdi bu bahsettiğimiz ne olur abone olun Allah rızası için falan muhabbetleri, işin sinema tarafında böyle bir şey kitle var mı? Hani insanın tamamen böyle burasına yapışan falan, e, abi beraber film yapalım falan gibi. Çünkü ben birazdan öyle bir teklif yapacağım sana da. <laughs> Sen
Valla şey gibi yani tabii ki var, o alanda da var.
Hı hı.
Ee, çok fazla hikayesi olan, çok fazla değerlendirilmesi gerektiğini düşünen insan.
Hı.
Benim bir senaryom var gibi.
Benim en sevmediğim tipler şey tabii, o daha böyle Anadolu'da falan gittiğin zaman hani şey demek demek diyor şey e, diyor ki demek diyor e, nereden baksan diyor bir dört beş metre vardır diyor. Ben de diyorum ki abi bu konuları burada konuşmayalım. Bizim alanımız sinema. Ee, ki dört beş metre çok abartılı rakam. Ee, bunları e, daha şeyde, yani ben kültür sanat konuşurken öyle <laughs> konunun açılmasını sevmesem de böyle sorulara maruz kalıyorum.
Çok, çok bir anda.
Doğru.
Sonra adam dönüyor diyor ki işte ya bunun sinema filmi var Cem biliyorsun değil mi işte falan. Hemen bir tanesi şey diyor. Bu var ya, bu bizim hayatımızı bilse var ya onu çekerdi.
Ha evet, o vardır ya.
Yani senin zaten özel bir hayatın var.
Ay. <laughs>
Yani o, o hayatı herkesin keşfetmesi lazım. Yani dilerim Nuri Bilge Ceylan falan o hayatları keşfediyordur.
Doğru. Gider şey yapar.
Tabii canım ya.
Umarım o da bu muhabbetlere
Ya
Zaten o, o yolda
yaşar.
akşama kadar kahvede okey oynayıp böyle şey yap.
ilerliyor biraz.
Biz var ya tam film hayatımız. Bizim hayatımız roman diyenler oluyor. Ama hep bu sorularla karşılaşıyorum.
Evet. Peki abi, yani işin sinema tarafındaki sıkıntıları çoğu insan bilmiyor aslında. Yani iş, kamera arkasında yaşanan.
Tabii.
Herkes tabii ki ya o filmim var falan kısmından değerlendiriyordur. Ya orada bir konuyu gerçi birazcık YouTube tarafından açtık ama
Evet evet.
Hı.
e, benzer sıkıntılar da vardır diye düşünüyorum.
Ama aynı, aynı sıkıntılar yani.
Hı hı.
Sonuçta kamerayla iş yapıyoruz. Aynı sıkıntılar.
Tabii canım ya.
Tabii daha büyüğü. <laughs> Yani. Tabii.
Şey durumu da oluyor. Yani o sıkıntılarla birebir biz mücadele verirken tabii hayranın seni çektiğin işlerden biliyor. Ve o arka planda neler olduğuna dair bir fikri yok.
Bir fikir.
Yani son dönemde Aykut Enişte ile alakalı da söyleyeyim.
Hı hı.
Aykut Enişte ne zaman çıkacak? Sanki benim evimde, albümde de ben şey yapıyorum. Az daha beklesinler falan, böyle bir durumum yok yani.
Ee,
Sanki o benim inisiyatifimdeymiş gibi o bir karar alınıyor, bakılıyor, ediliyor falan filan. Bunlar büyük emekler olduğu için tabii planlı oluyor.
Ya onun lojistiğinin bile çok fazla emek olması.
Ee,
Hani doğru zaman dilimini yakalamak falan. Hani bunların bile şeyi düşünülmesi
birçok, çok çok
doğru
çok ilginç yani.
fazla dinamik var.
doğru insanlarla hatta yani.
Tabii.
Ya bu tip işlerin herhalde en büyük zor kısmı çok e, yani benim aklıma gelen şu en azından.
Hı hı.
Olur olur yeriz. Herkes parayı alma peşinde.
Aynen abi. Herkes günün sonunda günün sonunda bunu yapıp bir şekilde ona şey yapıp.
<laughs> Evet. Yani senin üzerinden böyle hani bir şey para kazanma falan böyle insanlarla ben e, biraz gençliğim öyle geçti hatta.
Hı hı.
Yani öyle söyleyebilirim.
Her gençlik öyle geçer.
Ve şey cümlesi vardır çok kritik hani bu senin için de bir fırsat.
Bu senin için bir deneyim.
He.
Bilmiyorum duydunuz mu? Yani senin için fırsat fırsat
Şey, burada
Tabii.
diye diye otuz yaşına geldik yani böyle bir sıkıntı var.
tabii maaştan ziyade vaatle <laughs> işe alma.
Tabii.
Şey vardı, hmm, Sefa diye e, yani gelişimini tamamlayamamış yani cüce, cüce mi deniyor?
Hmm.
Şey yapmayalım.
Kısa bir insan.
Şey, cüce dediler, cüce, cüce falan.
<laughs>
Evet cüceler, yok yok,
Ben de bu arada medet umdum.
Evet ben de.
Böyle setteki herkes.
yok. Kısa boylu bir birey falan <laughs> yok yani
Evet.
Tabii tabii.
Geli, gelişim işte.
adam yirmi yedi yaşında, yirmi yedi yaşında boyu on santim falan, hani böyle Guinness Rekorlar kitabına falan giriyorlar ya.
Hmm. Ha öyle.
Öyle birini bulmuş ve sunumu şey işte yani Sefa'yı programımızda ağırlamak istedik. Çünkü Sefa işte e, efendime söyleyeyim e, ona farklı davranılıyor. Hayır o da bizim gibi biri, onun da şeyleri var falan dedikten sonra Sefa gel bakayım buraya diye kucağına aldı. <laughs> yirmi yedi yaşında adamı böyle şey yaptı.
Oo! İnanılmaz.
Askere gidecek misin sen? Ha, evet falan çocuk da şey yapıyor, ne desin? Birinin kucağında
Ayak.
Ay çok kötüymüş.
Ben o gün, ben o gün dedim ki artık izlememek lazım televizyon falan dedim yani. Çünkü yirmi yedi yaşında bir adamla otursam ben merhaba hocam nasılsınız falan derim. Ondan sonra ee, yani şey derim, kurban olayım yardım et, vatan elden gidiyor. Sen öyle kısasın diye şeysin diye
Abi hemen bu muhabbete mi?
<laughs> Hemen, hemen de sen de evet.
yadırganıyorsun diye. Ben girdim abi bu çünkü vatan önemli abi. Ben e, bu konuya girdim özellikle.
Çok çok ama bu korkunç bir
E,
Evet,
örnekmiş ya
evet kesin.
evet, evet bu arada.
bu arada gerçekten. Peki bir soru o zaman. Hep bu konuşulur ya. Abi onlar da biliyor.
Hı.
Yani farkındalar biliyor musun? Bunlar hatta hatta yani makineyi çıkarayım mı noktasındalar.
Hı. Abi evet.
Hayda.
Ee, yani <laughs> hiçbir şey makine ne ya?
<laughs>
Ee, ve şu noktada hani isteyerek oluyor mu acaba bunlar?
Yani,
Yani biliyorlar onun olay yaratacağını
Ha şey
yani o,
mı?
anlamında.
Yoksa hakikaten yanlışlıkla mı oluyor?
olay değil. Bence olay değildir.
Senaryolu iş mi diyorsun yani?
Hayır, isteyerek cringe, isteyerek e, kötü şeyler üretme.
Yani hayır.
Televizyonda, işte YouTube'da.
Ya pardon olur mu abi?
Hani özür dilerim.
Yok lütfen.
Lütfen.
Aa, lütfen efendim.
Hani senin şey yaptığın, e, savunduğun konu bir sunucu olarak farkındalık yaratmaksa sen yirmi yedi yaşında adamı kucağına alamazsın ya.
Evet.
<laughs> Yani
İşte bunu
Evet yani.
ya o saygı duymak gerekmiyor mu?
düşünmeleri gerekiyor ya. Acaba
Evet.
Ya bu bunu isteyerek yaptıklarını sanmıyorum ben ya.
isteyerek mi diye korkuyorum yani.
Birazcık da hani şey diye düşünüyorum.
Birazcık neydendir?
Ne, ne olabilir?
Yani şöyle bir şey olabilir sanmıyorum.
<laughs>
Oğlum bu kadar kağıt harcadın ya. Ne garip adamsın. <laughs> Yazık ya.
Sen öyle düşünmüyorsun o zaman.
Ben sanmıyorum.
Anladım. <laughs> Şimdi YouTube tarafında da belki bir şeyler olacak falan demiştin. Olur mu öyle şeyler?
Yani yani olabilir tabii ki.
Bekleyebilir miyiz?
Aslında şey gibidir. Bu biraz daha
Artık YouTube'daki videolarından para kazanacak mısın abi?
<laughs> Evet abi bu arada gerçek.
ya YouTube ya <laughs> ya vallahi şöyle bir şey var aslında.
Külliyat var YouTube'da yani.
Ee, ben orayı biraz daha anladıktan sonra doğru bir içerikte e, yani o oradaki kitleye, oradaki kitlenin de ulaşmasını sağlayacak e, biçimde bir içerik üretebilirim.
Hı hı. Ne tarz bir şey var aklında?
Ee, Yani aklımda ne tarz bir şey var?
Mesela ne deyip açacağım?
Ee, şaka maka kötüyüm ya. Biraz ilgilenin, para falan verin gibi bir konsept var kafamda.
Bu benim düşüncelerim bu arada Soğuk
Ee,
Evet, bu arada evet.
Savaş hakkında.
Biz de aynı şekilde bir konseptimiz var Soğuk Savaş diye.
evet.
<laughs> Bize para verecek.
Yani evet. Yani e, şaka maka bir dijital ilgiye hem de e, onun gelirlerini bir şekilde var yani olabilir.
Bir yere kadar diyorsun. Süper abi, bekliyoruz onu da.
Evet, evet.
Hakikaten yani geçen şimdi demin de konuştuk. Şeyi aramaya çalıştım ben devamlı internette.
Neyi?
Hı.
Ya Cem Gelinoğlu yazdım işte search'e Cem Gelinoğlu ve gelmeyi bir dene istersen.
Hı.
O
Çıkmadı bir şey.
O tehdidi aldım ben. İlk başta böyle bir tehdidi aldım ama geldim.
<laughs>
Yani seve seve geldim yani.
Bizden de önce, daha doğrusu biz senden geç geldik, evet öyle bir sıkıntı oldu. Şeyi aradım yani çok sevdiğim bir videonu. E, kulaklıkla bir yandan <laughs> telefon sana diyorum falan diye.
Sen
Abi kulaklık yazıyorum çıkmıyor, telefon yazıyorum çıkmıyor, sana diyorum yazıyorum çıkmıyor. Bunları böyle tek çalışmasıyla tekrar biri arşivlemesi lazım ve parayı da tamamen sana bırakması lazım.
evet. Ne olur da o sen olma.
Yani şeyi düşünüyorum da oradaki izlenmeleri falan. Hakikaten öyle bir durum da var. Şimdi bizim de mesela hani o kadar izlenmiyor tabii ki ama ne bileyim yayından kesitler koyuyorlar YouTube'a bir şey.
Evet.
Bir müddet sonra şey düşünüyorsun sen de. Ee, kendi kendine oturuyorsun akşam diyorsun ki evet maalesef böyle bir durum var.
<laughs> Çok da düşünmüyorum.
<laughs> Evet yani hiçbir şey de eklemiyorum.
<laughs> Sadece duruma bakıyorsun yani.
Ve hani bir yandan sonra şey diyorsun kendi kendine. Ya işte reklam oluyor, insanlar oradan
Evet.
Hı.
seyredebiliyor. Bırakayım ben bunlara dokunmayayım hani telif atacağım da engelleyeceğim de falan.
Hı. Evet.
Ama düşününce mesela şu ana kadar Cem Gelinoğlu'nun bir tane çok komik bir vine'ı vardı ya. Şunu bir izleyeyim diyen her kişiden para kazansan abi düşünsene. İnanılmaz.
Yani tabii çok fazla para.
Yani biz bu işe girmeliyiz Cem. <laughs> Falan diye böyle bir adam.
<laughs>
<laughs> Ya bu işin mesela aslında sosyal medyada da öyle bir devrime sanki ihtiyaç var yani diye düşünüyorum.
Evet.
Twitter'da var şu anda. Ya her şey Twitter'da bu arada. Yavaş yavaş yükleniyor.
Evet.
Ben geçenlerde e, binge watch yaptım yani.
Benim evet. Ya benim de o şey sorunum var. Arayıp bulamıyorum yani. Bir videoyu seviyorum mesela.
Kendin videolarından mı diyorsun?
E, yani evet, hayır hayır yok
Ha.
Ha genel diyorsun.
normal. Yani be- beğendiğim videolar var. Bir yerde konusu açılıyor.
Hı.
E, diyorum ki e, ne bileyim insan heyecanlanıyor. O videoyu bulmak istiyor ama abi bulamayınca da sinir oluyorsun.
Evet.
Yani o listelere bakıyorsun yazıyor ya ne yazsam çıkar falan filan.
Tabii ki.
Orada genel bir algoritma şeyi var.
Şeyi var değil mi? Evet.
Gerçi YouTube çözdü galiba. Bir şarkı vardı. Ben onu şey diye aratıyordum. Hakikaten benden önce de birileri aratmış. Ali Ki Bom Bom Beya. <laughs> Biliyor musun o şarkıyı?
O ne? Yok bilmiyorum.
doksanların şey Snow Informer mıydı? Neydi şarkının adı?
Ha yabancı bir şarkı bir de.
Evet. Mesela o şarkıyı özlediğimde sürekli adamın adını unutuyorum.
<laughs> Ali Kim
<laughs> Ali Ki Bom Bom Beya. Bir, bir de şey gibi roman, Bursalı bir roman
Çok iyi.
Rap şarkısı değil mi?
sanki o şeyi yapıyormuş gibi.
Yok.
Informer.
Ha, Informer.
Tamam.
Sen nereye bakıyorsun?
Şu kitlendim, hatırlamaya
Ha, ben de oraya
Bir şey
çalışıyorum.
bakacağım.
var zannettim orada.
Ee, diye böyle kitlendim. Informer, evet. Ali ki Bonbon veya evet doğru bu arada.
Informer ha.
Ha, Ali Ki Bombombeya.
Ha ben hiç bilmiyorum onu.
Ee, Ali Ki Bombombeya diye aratınca çıkıyor.
Informer ya. One Hit Wonder'dır.
Ha, bir tane şey biliyorum ben sadece.
Keşke her şey öyle olsa yani, değil mi?
Mustafa Sandal'ın back vokal yaptığı bir şarkı var.
Yamba dimba dida ye ye
Ha.
Ha, sevdik sevdalandık ama yanlarından nereye nereye diyebiliyoruz
yazıp çıkan mı? <laughs> Evet, sevdik sen.
Evet.
Şey vardır.
ondan ya.
Ye e ye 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 diye bir şey var. Bir tane e... <laughs>
<laughs> Ha şey şeyi diyorsun sen.
Bunlar gerçek. E, bir müzisyen, evet bir şey, evet.
Bu köprüde falan saçma bir klip var, anladım, hatırladım.
Hı.
E, müzisyen olmaya çalışan bir arkadaşımız olamamış.
Ee, neyse yeterince
Onun klibi.
Allah Allah.
benden bahsettik.
<laughs>
<laughs> Vallahi çok teşekkür ederiz abi. Yani aşırı keyifli oldu.
Vallahi ben teşekkür ederim.
Ee, müthiş bir muhabbet oldu diye düşünüyorum. Buradan kime ne katkısı oldu bu muhabbetin o da tartışılır ama
Kesinlikle.
Evet.
e, yani şöyle yorumlar geliyor çünkü bize.
Ne katkısı o?
Diyorlar ki vuhu. Herhalde sevdiler diye düşünüyoruz biz.
Evet. Bu bir zaten sevme şeyi.
<laughs> Ya da simler yani.
Sevme.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Başka bir açıklama gelmiyor aklıma.
Ee, buradan peki izleyicilerimize veda ederken söylemek istediğin onlara bir şey var mı?
Var var. Hmm. En kötü gel bize akşam, indir yarın direkt oynarsın. Ee, ben aslında sizin seyircilerinize böyle bir giriş yapmak istemezdim ama
Çok iğrenç bir muhabbet var.
<laughs> İndir yarın oynarsın.
İzleyicilerle. <laughs> Maç.